Herkese merhaba. 18 Nisan Cuma günü BİM'e gelecek olan aktüel ürünleri tanıtacağım. 12 binlik klima 21.990 lira. Segway Ninebot Plus Scooter 13.990 lira. 25 kilometre maksimum hıza ulaşıyor. 500 watt maksimum gücü var. Renkli ortam ışığı da mevcut. Realme cep telefonu 128 GB hafızasıyla 6650 lira. HP 230 kablosuz klavye mouse seti 999 lira. 2 yıl garantili. Polo Smart telefon ve tablet tutacağı 119 lira. 2 yıl garantili, ayarlanabilir katlanabilir boyutu mevcut. Polo Smart'tan 1 metre kablo uzunluğu, masaüstü kablosuz şarj 399 lira. Polo Smart'tan kablolu kulak içi kulaklık 99 lira. 1.2 metre kablo uzunluğu. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kumtel'den mini fırın 2 yıl garantili 1590 lira. Onvo'dan 2 yıl garantili inox tost makinesi 2150 TL. Son olarak otomatik kapanmaya sahip sıcak tutma özelliği olan çay makinesi Range'den 899 lira. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı lütfen unutmayın.